Evet değerli satranç severler ailesi, iki piyonun bir piyonla mücadelesine devam ediyoruz. En son diğer kanatta geçer piyonum varsa ne yapmam gerekiyor ona bakmıştım. Şimdiki videomda aynı kanatta bir geçer piyonum ve bloke olmuş olan kale hattında piyonlarım olduğu zaman ne yapmam gerekiyor ona bakacağım. Deminki videomda şunu söylemiştim. Eğer uzak geçerim varsa, yani diğer kanatta piyonlarım varsa bu durumda eğer benim piyonum 5. ya da 6. yataya ulaşabilmişse o zaman ben oyunu kazanırım demiştim. Fakat aynı kanattaysa eğer benim geçer piyonum, o zaman durum değişiyor. Siyah basitçe bu konumda benim A6 karesinde bulunan piyonumu alıp sonrasında benim D'deki piyonumu bu karelerden herhangi bir tanesine bloke edip kendi piyonunu da ilerleterek vezire çıkmayı tehdit edebilir. Beyazların tek yapabileceği şey ilerleyen siyah piyonu almak, sonrasında ise kendi piyonu yetişmek, fakat yetişemez. O esnada siyah şah benim piyonumu yer ve konum berabere olur. O nedenle aynı kanattaysa eğer geçer piyon, bizim bloke olacak olan ya da olmuş olan piyonumuzun aşırı ilerlemesi bize yarar sağlamaz, tam tersine bize zarar verir. Örneğin bu konuma bakalım. Basitçe şah C1, gördüğünüz gibi siyahlar bloke etti. Şimdi burada şah B5 ile gelip piyon yiyip sonrasında da benim piyonumu bloke edebilir. Beyazın tek yapacağı şey benim piyonumu, ilerleyen piyonumu almak olacaktır. Ama ben burada siyahların piyonu almadığı duruma bakayım. Siyahlar piyonu almasa bile konumu gene de berabere yapabilirler. Ne şekilde yapacaklar? Bakın, tamam, ben piyonumu ilerletebiliyorum. Evet, piyonum ilerleyebiliyor. Ama en son durumda artık siyah şah benim piyonumun önüne geçiyor. Beyazlar D6'ya gelirse zaten pat. B7'ye gelirlerse de bu durumda basitçe şah D7, piyonum yendiğinde de şah C7 yaparak siyahlar berabereyi sağlayabiliyorlar. O nedenle bloke olacak olan piyonumuzu ilerletmek ya da piyonumuzun ileride bloke olmuş olması sadece rakibimizin avantajına olur. Bloke olacak olan piyonumuzu kale hatlarında çok fazla ilerletmemek bizim genel olarak avantajımıza olacaktır. Bir başka konuma bakalım. Piyonlarımı birer kare bloke olmuş olan A6'da bulunan piyonumu bir kare geriye aldım. Kendi piyonumda bir kare ileri aldım. Bakalım bu konumda ne olacak? İsterseniz siz videoyu durdurun ve konumu kendiniz bir analiz edin. Ben devam ediyorum.
Bakın bu manevrayı dikkat etmenizi istiyorum. Şah E2, şah C5, şah E3 çok zor, bulunması zor bir manevra. Şah B5, şah D4, şah A5 ve şah C5. Bakın manevra bu. Kendi piyonun önüne geçti. Bakın dikkat edin, kendi piyonun önüne geçti. Ve sonra rakibin karşısında yerini aldı. Rakiple o pozisyonu ele geçirdi. Beyazlar bu manevradan ne elde etti? Bakın kendi piyonunu ilerletmek için zaten şahın ileri gitmesi lazımdı. O nedenle bu iki hamleyi zaten her türlü yapacaktı. Ya E5'e gelecekti ya da C5'e gelecekti. O nedenle bu iki hamle yapılması gereken hamlelerdi. Peki beyazlar bu manevradan başka ne elde etti? Artık siyahlar B5 karesinden içeriye giremiyorlar. Piyonlarını, beyazların piyonlarını bloke edemiyorlar. İkincisi, beyazlar tek bir hamle ile B4'ten çıkabilirken artık iki hamle yapmak zorundalar çıkmak için. Bu nedenle bu manevra güzel bir manevra ve faydalı manevra. Bakalım oyunu kazandıracak mı beyazlara? A4. Hızlı hızlı oynuyorum. Şu anda sadece bir piyon yarışı var. Beyazlar daha önce vezir çıktılar. Evet. Siyahlar vezir çıkmakla tehdit ediyorlar. Beyazlar vezir D4 geldiler ve artık konumu beyazlar kazandı. Çünkü terfi karesini vezirleriyle kontrol ediyorlar. Sonrasında önce vezirleriyle piyona saldıracaklar ve sonra da o piyonu, özür diliyorum, alacaklar. Ve bu piyon düştü. Bakın burada önemli olan şey bu manevra. Bu manevra bulunması zor. Fakat çok öğretici, çok güzel bir manevra. Bu manevra bu tip oyun sonlarında sizin işinize yarayacaktır. İki amacı var. Birincisi rakip şahın ilerleyişini, piyonun önüne, terfi karesine doğru ilerleyişini önlemek. İkincisi zaten şah ilerleyecekti. En azından burada rakibe bir tane fazladan tempo kaybettiriyor kendi piyonun önünü boşaltırken. Bu nedenle güzel bir manevra. Bir diğer örneğimize bakalım ve piyonlarımızı birer kare daha geriye çekelim. Şimdi bakın demin benim piyonum A5 karesindeydi. Artık A4 karesine ben piyonumu aldım. Rakibin piyonu da A6'daydı. A5'e geldi. Bu konum ne olur? Gene durdurup siz analizinizi yapabilirsiniz. Gene aynı manevrayı beyazlar yapıyorlar.
Bakın aynı manevra. Aynı yolu izledi. Geldi ve rakibiyle karşılıklı duruma geçti. Maksadı ne? Gene piyonun önünü boşaltmak zorundaydı. Dedi ki E4'ten geleceğime, pardon, piyonuna destek olması lazım. Dedi ki E4'ten destek olacağım ama C4'ten destek olayım. En azından burada rakibimin hem piyonumun önüne geçmesini engellerim, hem de onun iki hamlede kendi piyonunun önünden çekilmesine sebep olurum. Gene piyon yarışı başladı. Vezir çıktı, o da vezir çıktı. Bakın şimdi burada gene öğretici piyon oyun sonlarında benim pek çok oyunda karşılaştım. Bakın eğer piyon oyun sonlarını iyi bilirseniz bu konumla pek çok oyunda karşılaşacaksınız ve gerçekten pek çok puanı toplayacaksınız. Bakın çok güzel bir manevra. İki tarafta vezir çıktı. Evet. Ama beyazların güzel bir olanağı var. Siyah şahın konumu sıkışık. Bu konumdan bir temayla istifade edecek beyazlar. Bu tematik bir konum. Bakın vezir D2. Şah çekiyor. Şahın gidebileceği iki kare var. A3 karesi ve B1 karesi. Eğer A3 karesine giderse iki hamlede mat var. Eğer A3 karesine gitmeyip de B1 karesine giderse bu durumda da şah B3 karesi. Şah B4'te de olabilirdi. Şah B3 karesine ilerliyor. Şu anda gene mat ağını kurdu. Şah çekmemiş durumda beyazlar. Şahlarıyla hamle yaptılar ve vezirleriyle hamle yapmadılar. Şah çekmemiş konumdalar. Fakat hem C2'den hem de D1'den beyazların mat tehdidi var. Siyahlar şah çekemiyorlar vezirlerin kötü konumundan ötürü. Siyah hangi hamleyi yaparsa yapsın vezir D1 ve mat. Sadece vezir A4 ile uzatılabilir ama her türlü burada konumu beyazlar kazanıyorlar. Burada iki tane temamız var. Dikkat edin. Bir tanesi gördüğünüz gibi şahın bu manevrası çok güzel bir manevra, çok üretici bir manevra. Bir diğeri de tematik, iki tarafında vezir çıktığı tematik bir oluşan mat konumu. Benim D'de, rakibin ise A hattında. Bunlar E ve H hattı da olabilirdi. Çıkan vezirlerden ve şahların konumlarından ötürü bir mat teması oluşturdum. Bir diğer örneğimize bakalım. Evet. Şah C1, şah C4.
Beyazlar bildiğimiz gibi ne yapıyorduk biz? Geçer piyonu ver, bloke olmuş olan piyonun önündeki piyonu ye ve sonra da oyunu kazan. Siyahlar ne şekilde yetişecekler bu piyona? Yetişemiyorlar maalesef. Rakibe izin vermiyorum piyonumu sürerek. Bloke ediyorum. Gene piyonumu sürmüyorum burada. Yanlış. Önce bu şekilde gelip benim ne yapmam lazım? Rakibin önünü kesmem lazım. Burada sürsem de kazanabiliyorum. Ama ben gene kurallara uygun bir şekilde rakibin girişini keseyim. Ondan sonra kazanayım. Hep kurallara sadık kalın. O şekilde de kazanıyorsunuz ama kurallara sadık kalmakta bence fayda var. Piyonlarımı birer kare daha geri çektim. Kazanç fikrim aynı ama kazanabilecek miyim? Şah A4 ve gene konumu kazanabiliyorum. Şimdi piyonlarımızı birer kare yukarı kaydırdım. Demin piyonum daha aşağıdaydı ve konumu kazanmıştım. Şimdi piyonum daha da yukarıda. Geçer piyonum ileride. Bakalım kazanabilecek miyim? İsterseniz bir durdurun. Bunun bir hesaplamasını yapın. Çünkü bunlar önemli artık. Bu kez ne oldu? Geçer piyonu ilerlettim. Bunun sonucu ne olacak? Piyonu yedim, o yedi ve şu anda o pozisyonu alabildim. Siyah piyonu karşılayabildim. Konumu kazanmam lazım. O hala buradan girmekle tehdit ederse ben de rakibi G7 karesinden onun girişini kesiyorum ve sonrasında da piyonum bana ulaştı ve oyunu artık kazanabilirim. Peki bir kare daha oynatırsam bu durumda ne olacak? Evet. Bu konuma da bakalım. Videoyu sonlandıracağım. Biraz uzun bir video oldu. Bu konumda peki ne olur? Bunu sizden iyice hesaplamanızı istiyorum. Artık biliyorsunuz nasıl hesaplayacağınızı. Şah C5. Videoyu durdurup hesaplayabilirsiniz. Şah D8. Şah B5. Bakın burada benim şah C6 ile devam etmenin bir anlamı yok. O pozisyonu alır piyonu sürersem sadece piyonu vermiş olurum. O nedenle şah B5 ile rakip piyona sarkıyorum. Geçer piyonu rakibe bırakıyorum. Ve artık siyahlar C7 karesinden girebiliyorlar. Yani benim piyonumun ilerlemesi, geçer piyonumun aşırı ilerlemesi, eğer benim piyonlarım çok gerideyse bloke olmuş piyonum bana bir fayda sağlamıyor.
Evet, bu videoyu da burada bitiriyoruz. Bir dahaki videomuzda fil hatlarında aynı kanatta bulunan, bloke olmuş piyonun bulunduğu kanatta bulunan, şah kanadında ise F hattında, vezir kanadında ise C hattında eğer benim geçer piyonum varsa ne yapmam gerekiyor? Ona bakacağız. Sonrasında iki piyonun bir piyona mücadelesinde bloke olmuş piyonlara burada son vereceğiz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, satrançla kalın, hoşça kalın değerli satranç severler ailesi.